Hayatın içinden başladı.
Kaptanın ustalığı deniz durgunken anlaşılmaz.
Evet sevgili dinleyicilerimiz, biraz önce duyurmuştum. Bir gaza enerji verilmesiyle elde edilen maddenin plazma hali viral hastalıklara karşı yeni bir umut oldu. Türk fizikçinin de aralarında bulunduğu Amerika'da çalışmalarını sürdüren ekip bakteri ve virüslere plazma kalemi ve soğuk plazma teknolojisiyle savaş açıyor. Gerçekten çok önemli, çığır açacak bir çalışma. Ayrıntıları tabii çok merak ediyoruz. Hemen sizlerle paylaşmak istiyoruz. Telefon hattımızda Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Fizik Bölümü öğretim üyesi Doktor Sayın Tamer Akan var. Merhaba efendim, hoş geldiniz programımıza.
Merhabalar, hoş bulduk.
Efendim öncelikle sizi ve tüm bu çalışmada emeği olan herkesi yürekten kutluyoruz.
Teşekkür ederim.
Bizi çok heyecanlandırdı. Bu gerçekten viral hastalıklara karşı yeni bir umut oldu. Merak ediyoruz, bize biraz anlatır mısınız? Yani plazma kalemi ve soğuk plazma teknolojisi deniyor.
Evet.
İsterseniz önce plazma nedir? Bu plazma kalemi ve soğuk plazmayla nasıl hastalara yeni bir umut oluyorsunuz, olacaksınız?
Evet. Evet. Esasında plazma dediğimiz ortamı insanoğlu çok önceden keşfetti. Yani ateşin icat olduğu gün işte plazma kalemini, plazmayı icat ettik biz. Fakat bunu tanımlamakta biraz zorluk çektik. 1920'lerde ateşin maddenin farklı bir hali olduğunu söyledik. Yani plazmayı tanımlamak istersek aslında etrafımızda gördüğümüz katı, sıvı, gaz hallerinden çok farklı bir hal olan ateş haline biz maddenin plazma halini diyoruz. Yani işte nefes aldığımız hava bir gaz ortamıdır ve atom ve moleküllerden oluşur. İşte plazma halinde bu atom ve moleküllerin iyonlaştığını görüyoruz ve bunlar yüksek enerji taşıyorlar.
Hı.
Zaten biz bunu ateş halinden biliyoruz. Çok eski yıllardan beri işte ameliyat veya çeşitli şeylerde bistürüler, bıçaklar, ameliyat aparatları ateşle steril edildi. Yani filmlerde falan görürüz işte bıçağı falan ateşte kızdırırlar.
Evet.
Çünkü ateş çok yüksek enerji taşır ve bu enerjinin olduğu ortamda herhangi bir bakterinin yaşaması mümkün değil.
Hı.
Yani plazma halini maddenin ateş hali diyebiliriz. Yani maddenin sıcak olduğu hal diyebiliriz.
Evet.
Elbette ki bunun bulunduğu ortamda bakterilerin ölmesi çok doğal zaten. Ama yeni olan şey ne?
İşte ateşe elimizi değemeyiz. Yani elimizin üstündeki bakteriyi nasıl öldüreceğiz ateşte? Yani bir yaraya ya da bir işte metal cihazı şey yapabiliriz, steril edebiliriz.
Hı hı.
Oradaki bakterileri öldürebiliriz. Bir ameliyat aparatını da. Ama vücudumuzun üstünde diyelim ki yani bir talebemiz, ilkokula giden öğrencimiz işte farkında olmadan bir takım bakteriyel ortama bulaştı.
Evet.
Veya yeni doğan bir bebek hiç daha hastanenin içindeyken, hiç kendisi hiçbir şeyden haberi yokken hastane ortamında bir sürü bakteriye yakalanıyor ve daha onlara bağışıklık kazanmadığı için de bunlardan hastalanıyor ve hatta ne yazık ki ülkemizde bunlar da vefat ediyor.
Hı hı. Hı hı.
Peki onları nasıl bu ateş gibi bir şeyle kullanıp da steril edebiliriz?
Evet, nasıl yapılabilir efendim?
İşte biz Amerika Birleşik Devletleri'nde geçen yıl Virginia'da Frank Reddy Research Center for Bioelectricity, Frank Reddy Biyoelektrik Araştırma Merkezi'nde ben ve bir Fransız ekiple birlikte bir cihaz geliştirdik.
Nedir bu yöntem? Hı hı.
Bildiğimiz çakmağı yaktığınızda oluşturduğunuz ateşin aynısını fakat elinizi değebileceğiniz bir ortam ürettik.
Hı hı.
Yani elinizle değebileceğiniz kadar soğuk bir ateş ürettik.
Hı hı.
Halkımız anlasın diye bu, dinleyicilerimiz anlasın diye bu tabirleri kullanıyorum.
Evet, lütfen, lütfen daha anlayabileceğimiz biçimde.
<laughs> Çok oradaki atomik yapıları izah etmektense.
Hı hı. <laughs> Bilmemiz mümkün değil tabii, çok teknik olmasın efendim.
Evet. Ama bu anlaşılır oldu sanırım.
Tabii.
Yani elle dokunabileceğimiz bir ateş yaptık biz.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla şimdi o plazma kalemi dediğimiz plazma kalemin ürettiği ateş veya o plazma ortamı ateşin içindeki bütün parçacıkları taşımakta ama onun kadar sıcak değil.
Hı hı.
Yani elimizle değebiliyoruz biz buna. Dolayısıyla biz Amerika Birleşik Devletleri'nde ne yazık ki fareler üzerinde yaptığımız çalışmalarda ilk öncelikli olarak sivilceye sebep olan Staph aureus bakterisini öldürdük. Öncelikli olarak laboratuvar ortamında.
Hı hı.
Daha sonra tıpçı arkadaşlar fareler üzerine bu sivilceleri enjekte ettiler ve fare üzerinde bu sivilceleri öldürdük.
Evet.
Yani sivilcenin içindeki bakterileri öldürdük. Dolayısıyla biz fareye hiçbir zarar vermeden onun üstündeki bakteriyel ortamı öldürebildiğimizi gördük. Ve bunu devam ettik. İşte farelerin ayaklarına mantar işlediler yine tıpçı arkadaşlar. Biliyorsunuz insanların ayaklarında bu mantar rahatsızlığı da bir çeşit bakteriden meydana gelmekte.
Hı hı. Evet.
O bakterileri de o plazma kalemiyle öldürebiliyoruz biz.
Hı hı.
Ve öldürdük de. Şimdi burada güzel olan şey bu tabii. Yani insan vücudunda insan vücudu 37 derecede, 38 derece sıcaklığa, yani en fazla 50-60 derece sıcaklığa dayanabilir.
Hı.
Ama bir çakmağın ürettiği sıcaklık neredeyse 400-500 santigrat derece olmakta.
Evet.
İşte plazma kalemi ise ateşte aynı ortamı üretmekte ama 17 derece.
Hı hı. Hı hı.
Yani plazma kalemi böyle bir ortam.
Evet.
Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'ndeki çalışmalarımız devam ediyor. Yeni çalışmamızda Diş çürüğüne sebep olan bir bakteri üzerinde çalışmalarımız devam ediyor.
Hı hı.
Ve bu çalışma bittiğinde hakikaten biz dişlerimizi fırçalıyoruz. Diş macunuyla bir çeşit o bakterileri, ağzımızdaki bakterileri kimyasal bir metotla yok etmeye çalışıyoruz ama ne yazık ki dişlerimizin çürümesi hala devam ediyor.
Hı hı. Evet.
Kimyasal metotlar çok da başarılı olmadığı gözüküyor.
Onda da kullanılacak mı efendim bu yöntem?
Şimdi bizim çalışmamız o yönde.
Hı. Evet.
Yani şimdi tabii insan üzerinde, hayvan üzerinde, canlı üzerinde bir takım uygulamaları yapmak uluslararası sağlık örgütleri açısından bir takım tedbirlerle oluyor. Öncelikli olarak laboratuvar ortamında diş çürümesine neden olan bakterileri biz bir üretiyoruz.
Hı hı.
O bakterileri şimdi laboratuvar ortamında biz öldürdük. Ama şimdi biz bunu bir canlı üzerinde, yani bir maymun olacak artık, başka bir canlının dişlerine o bakteri işte çürümesini sağlayacağız.
Hı hı.
Ve onun üzerinde bu uygulamayı yapacağız. Fakat biz bununla ilgili gelişmiş çalışmalar, yani yapay diş ortamı diyelim, yani bir canlının dişi değil de yapay diş ortamı da ürettik.
Hı hı.
Oraya o bakteriyi enjekte ettik, o dişi çürüttük.
Hı hı.
Orada çok başarılı sonuçlar aldık.
Denediniz bunu ve başardınız. Şimdi Sayın Akan, her viral hastalığa karşı, her türlü viral hastalığa karşı kullanılabilir mi?
Evet, denedik.
Yani belli alanlarda mı kullanılacak bu, yoksa hepsinde etkili mi bu yöntem, plazma kalem?
Şimdi yani bilimde bu tip genellemeleri yapmak kolay değil.
Zor değil mi? <laughs> Evet.
Bir de tabii yani biz elimizdeki veriler için konuşacak olursak, yani biz şimdiye kadar idrar enfeksiyonuna sebep olan, mide iltihabına sebep olan Escherichia coli dediğimiz bir bakteri, zatürreye sebep olan bakteriyi, dolaşım enfeksiyonuna sebep olan bir bakteriyi, tifoya sebep olan bakteriyi ve menenjite ve sinüzite neden olan bakterileri biz öldürdük.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi pek çok bakteri var. Binlerce bakteri var. Hatta mikroorganizma dünyası bakterilerle de sınırlı değil. Yani virüsler var, mantarlar var, maya var, prion var. Bu mikroorganizmalarla da çalışmalar devam ediyor. Hele hele biz virüsler üzerinde çalışmalara henüz başlamadık.
Hı hı.
Fakat biliyorsunuz ki virüsler de bir bakteri gibi canlıdır. Eğer virüsleri de biz bu plazma kalemiyle öldürürsek, biliyorsunuz AIDS virüsü, işte pek çok SARS virüsü, insanlığı tehdit eden pek çok virüs var.
Evet.
Biz bu virüsleri de yani öldürmeye başlayacağız ve insanlığı da böyle bir tehlikeden kurtarmış olacağız.
Hı hı.
Ama ben bu bütün hastalıklara sebep olan bakterileri öldürür müyüz? Zaman bunu gösterecek. Fakat burada önemli bir noktanın altını çizmek istiyorum ben.
Hı hı. Evet, buyurun.
Biliyorsunuz insan işte soğuk havalarda grip hastalığına yakaladığında ilk önce boğaz iltihabı meydana gelir ve boğazlarımızda işte bir acı, yanma hissederiz.
Hı hı.
Ve doktora gittiğimizde bize ilk önce verdikleri bir antibiyotik olur. Bu boğazdaki bakterileri öldürmek için.
Evet. Çok da sık kullanırız değil mi bu?
Hemen
Antibiyotikleri çok da sık kullanırız.
evet, yani bütün çocuklar da kullanıyor, gençler de kullanıyor, işte affedersiniz hamile insanlar kullanıyor.
Olur olmaz her yerde. Hı hı. Hı hı. Evet.
Bunların bu bakteriyi öldürmek kadar insana zararları da var.
Yan etkileri var tabii. Hı hı.
Şimdi biz bu plazma kalemi ile 17 derecelik bir ortamla şöyle bir şeyi sağladığımız takdirde, bunu biz daha yapmadık ama hedefimiz budur.
Boğaz iltihabına sebep olmuş bir insanın boğazına bu kalemi uyguladığımızda boğazdaki o iltihaba sebep olan bakteriyi öldürdüğümüz vakitte hiçbir ilaç kullanmadan o insanı o iltihaptan kurtarmış olacağız.
Hı hı.
Bu şu demek.
Hı hı.
Yani insanlık tarihi bugüne kadar pek çok hastalığı ilaçla tedavi etti ama ilaçların biz çok iyi biliyoruz ki bugüne kadar bize yaptığı yararları yanında pek çok zararları da var, yan etkileri de var. Yani bu cihazın yani büyük bir icat olması bu noktada çok önemli olacak.
Hı hı. Hı. Hiçbir yan etkisi yok mu Sayın Akan? Hı.
Hayır, yani şöyle düşünün, yani bir ışık düşünün.
Evet.
Bu ışık ne kadar size zarar veriyorsa elbette ki yani fazla bir dozaj denilen bir durum söz konusudur. Yani çok fazla miktarda işte radyasyon, mesela röntgen çektirdiğiniz radyasyon da röntgen çektirene kadar bize zarar vermiyor.
Hı hı.
Çünkü çok kısa süreli bir dozaj alıyorsunuz.
Evet.
Ama uzun süre o radyasyona tabi kalsanız zarar veriyor. Yani bunu dozajı ayarlandığında insana yine zarar vermeyecek. Biz ama şunu biliyoruz.
Hı hı.
İnsanın derisine, yani ben kendi elimle saatlerce bu kalemi elimi tuttum. İnsana bir şey zarar vermiyor. Hala sağlıklıyım, hala ellerim sağlıklı.
Hı hı.
Tabii bu cihaz ve soğuk plazma çok yeni bir teknik. Yani daha geçen yıl Amerika Birleşik Devletleri'nde gelişmiş bir teknik. Ben Türkiye'ye 7-8 ay oldu geleli. Türkiye'de neredeyse bu konuda hiç çalışan yok, hatta bilen yok. Ben bu programa sizlere hepinize çok teşekkür ederim. Yani umuyorum ki genç insanlar, müteşebbis insanlar bu konulara öğrenecekler, duyacaklar.
Hı hı.
Yani bir 20-30 yıl sonra bu konularda ilerlemiş olacağız. Bildiğiniz gibi plazma televizyonları, plazma klimalar şimdiden evlerimize girdiler.
Hı hı. Evet, evet.
Plazmalı pek çok cihaz.
Hı hı.
Çok iyi biliyoruz ki bir 10-15 yıl sonra plazma fırınlar, işte mikrodalga gibi pek çok o cihazlar hayatımıza girecek.
Hayatımıza iyice girecek tabii. Hı hı.
Sağlık sektöründe böyle bir cihazı Amerika Birleşik Devletleri'nde, Almanya'da sterilize ünitelerinde, tıp fakültelerinde, hastanelerde kullanmaya başladılar. Şöyle bir şey söylemek istiyorum ben size.
Buyurun.
Yani ameliyat sonrasında bir ameliyat cihazlarının sterili için bir hastanenin ünitesinde en aşağı 10-15 saat o cihazlar çok sıcak bir ortamda tutuluyor.
Hı hı.
Fakat plazma ortamıyla bunlar sadece 3 saniye veya 5 saniye.
Evet.
Bunları steril. Ama en önemlisi, şimdi tıpta, biyomedikalde çok pahalı cihazlar kullanılmakta. Bunlardan birini örnek vermek istiyorum. Damar tıkanıklığını teşhis eden mikro kameralar var.
Evet.
Bunlar insanın vücuduna giriyor ve damar içinde hareket ederek tıkalı damarı teşhis ediyor.
Hı hı.
Bu cihazlar son derece pahalı cihazlar.
Evet.
Bunu bir insanda kullandıktan sonra biz istiyoruz ki başka bir insanda da kullanalım. Ama şu anda kullanamıyoruz.
Hı hı.
Çünkü o cihaz Elektronik bir cihazdır. Polimerden yapılmıştır. Dolayısıyla onu bugünkü sterilizasyon teknikleri siz steril edemezsiniz. Çünkü bugünkü sterilizasyon teknikleri yüksek ısı üretmekte.
Hı hı.
Ama bu kadar pahalı bir cihazı neden bir kişide kullanalım? Hele bizim gibi az gelişmiş bir ülkede. İşte bu metot 17 derecelik bir plazma ortamı bütün bakterileri öldürüyorsa, özellikle de insan içinde bulunan bakterileri o kamerayı çıkarttıktan sonra 3 saniye bu cihazın altında tutacağız ve başka bir insanda kullanacağız.
Evet. Hı.
Bütün ameliyat aparatlarında böyle.
Evet. Yani diğer yöntemlerden çok daha ucuz, maliyeti de çok daha düşük olabilecek bir yöntem diyorsunuz bu.
Tabii. Kesinlikle, kesinlikle. Evet, evet.
Hı hı.
Yani toparlayacak olursak bir kimyasal ortam söz konusu değil.
Hı hı.
Kullanıcıya bir kimyasal girdi vermiyorsunuz. İlaç gibi herhangi bir şey.
Hı hı.
Herhangi bir radyasyon ortamı söz konusu değil. Dediğiniz gibi maliyet son derece düşük.
Evet.
Çünkü çok kısa sürede steril ediyor.
Hı hı.
Ve çok geniş bir yelpazede uygulama alanı göreceksiniz. Yani bakterilerden tutun da pek çok hastalığa sebep olan uygulamalar. Tıbbın ötesinde gıda sektöründe de çok kullanabiliriz.
Mesela? Hı hı.
Yani şöyle örnek vereyim. İşte süt en fazla bizim işte pastörize etmekte zorlandığımız ve rahatsızlıklara yakalandığımız bir yiyecek.
Evet. Hı hı.
İşte sütü de böyle bir plazma ortamından geçirdiğiniz zaman tüm bakterilerden steril etmiş olacaksınız.
Hı hı.
Bildiğiniz gibi sütü steril etmek için çok yüksek ısılara çıkartılıyor ve daha sonra birden soğutularak şoklamayla steril ediliyor. Ama bunu genişletebilirsiniz. Meyve sularına, keklere, bisküvilere, bütün ambalajlı şeyleri.
Hı hı.
Çünkü bu ortam, plazma ortamı uygulandığı ortamın atomik yapısında herhangi bir değişikliğe sebep olmuyor.
Hı hı. Evet.
Yani bir kek diyelim, yani çokça işte öğrencilerimiz kantinlerde tüketiyorlar bunları.
Hı hı.
Ama bunlar ne kadar ambalajlı da olsa bunların hiçbirisinin bakterilerden tümüyle arındığını söyleyemeyiz. Hatta son kullanma tarihi geçmiş olabilir. Pek çok yiyecek için de böyle.
Hı hı.
Yani bu cihazlar herhangi bir yerde çok kolayca bulunabilir. Hemen bu cihaz, bu yiyecekler
Hı hı.
bu ortamda steril edilip sağlıcakla yenebilir. Veya üreten şirketler, yani bu keki, bisküvi üreten şirketler ürettiklerinde bu cihazı steril ettikten sonra ambalaj ederlerse hiç bakteri olmayan bir gıdayı ambalaj ettiklerinde bir daha onun ambalajlı olarak bakteriyle temas etmesi mümkün olmayacaktır.
Hı hı. Evet. Hı. Evet. Gerçekten çok hoş şeyler söylüyorsunuz. Bunlar inşallah gerçekleşir diyoruz. Şu anda peki Amerika'da uygulanmaya başlandı dediniz.
Evet. Evet, evet, evet.
Başka ülkelerde de var mı? Sadece Amerika'da mı Sayın Akan?
Yani bu konuda aslında şöyle söyleyeyim.
Hı.
Yani bilim dünyası da öyle garip ki. Yani yapılan böyle ön çalışmalar çok da hemen hızlı bir şekilde cihaz olarak karşımıza çıkmıyor.
Hı hı.
Daha ziyade laboratuvar ortamlarında bu ona benzer bir cihaz şu anda Hollanda'da var. Hollandalı bir ekip yapıyor. Fakat Amerika Birleşik Devletleri'nde bir şirket bunun patentini almak üzere ve satışında yapıyor buna benzer bir cihazın.
Hı. Evet. Bizdeki durum nedir? Yani bizdeki çalışmanın sonucu nasıl olabilir? Ne aşamadayız şu anda?
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Ne yazık ki Türkiye'de neredeyse tek plazma fizikçisi benim. Deneysel plazma fizikçisi. Biz bu konuda zaten plazma fiziği denilen bir çalışma Türkiye'de ve dünyada da çok yeni bir konu. Yani 1930'lu 40'lı yıllarda bulundu ve işte İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ancak 10-15 yıldır plazma televizyonları ve plazma klimaları çalışılmakta.
Hı hı.
Yani dünyada da sınırlı sayıda insanlar bunu çalışıyor. Türkiye'de ne yazık ki az.
Evet.
Fakat biz Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'nde bu konuda ciddi çalışmalar yapmaktayız. Bu cihaza benzer bir cihazı üniversitemizde kurup, yani o Amerika'daki cihazın aynısını, hatta gelişmişini ülkemizde yapmayı düşünüyoruz. Hatta başka uygulamalarda da bu cihazı kullanmayı düşünüyoruz.
Evet. Peki efendim, biz sizi kutluyoruz bir kez daha. Sizin şahsınıza, tüm ekip arkadaşlarınıza başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Ve programımıza katıldığınız için de tekrar teşekkür ediyoruz. Umuyoruz böylesi güzel çalışmalar, gerçekten hastalıklara yeni umutlar, umut olarak kalmasın, hayata da geçirilsin, değil mi? Sayın Akan, tek dileğimiz o efendim.
Evet, evet, tabii. Tabii. Yani ben müsaadenizle son sözlerimi söylemek istiyorum.
Tabii, buyurun.
Yani benim de temennim genç arkadaşlarımızın, genç insanların, özellikle genç bilim insanlarının bu yeni teknolojilere, yalnızca plazma fiziğinde değil, pek çok yeni teknolojilere inşallah sizin gibi böyle duyarlı insanlar yardımıyla öğrenecekler, ilgi gösterip yani 20-30 yıl sonra geleceğin teknolojisinde bizim de yer almamıza onlar yardımcı olurlar diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet. Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Fizik Bölümü öğretim üyesi Doktor Sayın Tamer Akan telefon konuğumuzu. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Akan.
Ben teşekkür ederim.
İyi günler diliyoruz.
İyi günler, iyi çalışmalar.
Hoşça kalın. Sağ olun.
Sağ olun.